IŞİD militanının tutulduğunu, Şanlıurfa Emniyetinde tutulduğunu, burada sekiz saat geçirdiğini ileri sürmüştü. Şanlıurfa Valiliği ise konuyla ilgili açıklama yaparak söz konusu yerde bulunan şahısların tamamı illegal yollardan ülke topraklarımızı kullanarak Suriye'ye giriş yapmak isterken yakalanan diğer ülke vatandaşlarıdır. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü ile İl Emniyet Müdürlüğümüz arasında şahısların durumları ile ilgili nakil, sınır dışı veya geri gönderme merkezlerine gönderilmesi konusunda yazışmalar yapılmaktadır. Söz konusu şahısların ülke dışına çıkana kadar yürütülecek işlemler süresince Asayiş Şube Müdürlüğümüzün bir bölümünde muhafaza edilmektedirler. Bu şahısların IŞİD veya başka bir örgüt üyesi olduklarına dair delil ve belge bulunmadığı gibi yapılan işlemler Yabancılar Şube Müdürlüğü mevzuatını ilgilendiren rutin resmi prosedürlerdir ifadelerine yer verdi.